17 Ağustos şehitleri bugün Gölcük 17 Ağustos Mezarlığı'nda düzenlenen program ile anıldı. Programa katılan Müteahhitler Birliği Başkanı OĞUZHAN KELEŞ, TV41 kameralarına duygu ve düşüncelerini aktardı.
Evet, bundan 24 yıl önce 17 Ağustos'ta şehrimizde çok büyük bir acı yaşadık. 17 binin üzerinde vatandaşımızı kaybettik. Tabii bizler Kocaeli Müteahhitler Birliği olarak bu işin yapım sürecinde olan insanlarız. Ama bilindiği gibi 99 öncesi yapı stoğumuz daha çok vatandaşlarımızın kendileri gücü kuvvetiyle mühendislik tekniki çok hizmet alınmadan yapılan yapılarımız maalesef 99 depremindeki oluşan hasara dayanamadı. Ciddi bir hasar aldı. İnşallah bizler 24 yıl sonra bu süreçlerden ders çıkararak ülkemizde ve şehrimizdeki özellikle 2000 öncesi yapı stoğumuzun direncini arttırmaya yönelik çalışmalara katkı sunmak istiyoruz. Bir daha böyle acıları yaşamak istemiyoruz. İnşallah bu önlemler, tedbirler alındığı takdirde daha az etkileneceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle şehrimizde 17 Ağustos'ta canlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz.